Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Türkiye'nin savunma sanayi ihracatçısı ülkeler listesinde 11. sıraya yükseldiğini söyledi. Görgün, 2025 ihracat hedefinin ise 10 milyar dolar olduğunu vurguladı. Haluk Görgün, burada yaptığı konuşmada, savunma sanayisinde son dönemde yaşanan gelişmelere dikkati çekerek, yerli ve milli imkanlarla üretilen platformların dünyada adından sıkça söz ettirdiğini ve oyun değiştirici olarak tanımlandığını söyledi. Sektörün ihracatının geçen yıl bir önceki yıla göre %29 arttığı bilgisini veren Görgün, geçen yıl ihracatımız 7,1 milyar dolara ulaştı. Ankara'da yer alan firmalarımız 2024 yılı ihracatına 3,2 milyar dolarlık katkı sağlayarak, ihracatta en yüksek katkıyı veren ilin başkentimiz olmasını sağladı. Şu anda dünyada savunma sanayisi ihracatı yapan ülkeler sıralamasında Türkiye'miz 11. sıradadır. Bu önemli bir başarıdır. Savunma sanayimizde ürettiğimiz platformlar ve platformların içindeki nitelikli alt bileşenler, bize gelecekle ilgili ve geçtiğimiz süreçte yaptığımız toplantılardaki ve imzaladığımız sözleşmelerle 10 milyar doları çok yakın zamanda yakalayabileceğimizi söyleyebiliyorum diye konuştu. Görgün, yan sanayi ve KOBİ iş payıyla teknoloji ve ürün kazanımı uygulamalarına devam ettiklerini belirterek, büyük projelerde yerlileşme ve millileşmeyi destekleyebilmek adına teknoloji ve ürün kazanımı programlarında yan sanayi ve KOBİ'lerle iş yapılmasını zorunlu hale getirdiklerini bildirdi.